Çay öğreniyorum yüz bir.
Evet dostlar. Şimdi ilk defa çay keseceğim. Bu bir de budama makası gibi değil mi abi? Derine vursan.
Go.
Evet dostlar, şu an son hurcumuzu doldurduk.
Bakayım.
Şey yapacağız. Şimdi alım yerine gidelim.
Bu da şu anda yüzde on galiba akan şey deresi. Eskiden şöyle değildi. Buraya bayağı göller möller biz giderdik, yüzerdik. Ne bileyim işte balık tutulurdu, işte akşam içilirdi, yiyilirdi falan. Dere sosyal alandı.
Tabii canım. O derenin içi dediğin gibi de sabah yazın fix menü sabah yediye.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur ve Harzem beraber bugün çayın ikinci günündeyiz. Hazavit'e gidip çayımızın kalanını toplayacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım.
Bugün biter değil mi abi orası?
Biter biter, orada küçük bir parça var. Zaten acele etmiyoruz ya. Şey yani böyle çay tam gelmedi. Öyle gelen yerleri alıyoruz. O, olan yerleri yani. Gelen deriz biz ona. Ee, bugün bitiririz, satarız. Sonra da bakarız işimize.
Hadi bakalım.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Biz şimdi çalışıyoruz.
Evet dostlar, böyle iki tanesini üstte indiriyoruz.
Sen şu üstten çek. Şöyle kaldır havaya doğru. Süpersin. Kaldır yavaştan. Ben tutuyorum. Çek, kaldır. Okey. Tamam, bana bırak.
Bir de kadre.
Sonra ikisini birleştirip katıra yüklüyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Çay öğreniyorum yüz bir.
Evet dostlar. Şimdi ilk defa çay keseceğim. Bu bir de budama makası gibi değil mi abi? Derine vursan.
Tabii derine vursan e, çay neredeyse budayabilir.
He.
Böyle üstten üstten toplaman gerekiyor.
Evet.
Bir de sol elini unutacaksın. Yani parmağın arasına girerse tak diye keser parmağını.
Evet. Tabii o yüzden o yüzden <laughs> evet, o da güzel bir şey.
Yani keser derken kopartır düşer. <laughs> Evet. <laughs>
En azından parçalanmıyor, dikeriz.
Tabii tabii. Aynen.
Şimdi bu makineler çok sıkıntı olduğu için yani normal makasla zaten elini kesmen imkansız.
Evet.
Ama tabi bu şeylerle dalgın, bir de dalgın bir insansanız, benim gibi bedeniniz burada, ruhunuz başka bir yerdeyse çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz bunu keserken e, araları bir de kenarları boş bırakıyoruz.
Aynen.
Niye?
Niye?
Çünkü burası düz bir set olacak. Böyle Çinlilerin videolarında olur ya, böyle iki kişi biri bu taraftan diğeri diğer taraftan böyle vurur. Setin başına kadar gider ya.
Yok ya, buranın tek akıllısı sen misin?
Evet.
Herkes farklı topluyor da sen niye öyle topluyorsun?
Neden biliyor musun? İnsanlar aç gözlüğünden bırakmıyor. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. Şu an bakın burası iki set olmuş. Yani aslında şurada bir boşluk var bizimkinde. Bak orada yok. Tabii bu adam yine biraz bırakmış. Şu aralarda bir şeyler falan var.
Hı hı.
Ama e, bizimki tam böyle dümdüz olacak yani. Böyle şey gibi. Ne diyorlar? Çalılar oluyor ya, düzeltiyorlar. Çalı mı diyorlar ona? Neydi o ya?
Tami.
Sarmaşık işte, hani sarmaşıklar böyle e, önemli insanların evinin önünde olur ya, o şekilde böyle üstü düz olacak yani.
Ya şey derler mesela, böyle çok konuşandan iş çıkmaz derler. Ee, hadi bakalım.
Şşş, kral ayık ol. Evet, biz bunu öğreneceğiz. Sonra bakın bu makineyle Normal elle toplamanın iki üç katı daha hızlı toplayabiliyorsunuz. Bence çay topluyorsan kesinlikle alman gereken bir şey bu yani.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
O makinayla bir yemeğe gidersen, ton işi toplarsan günde böyle beş yüz altı yüz kilo, e, günlük bin beş yüz T L kazanabilirsin.
Evet. Ama işte onu taşımak da var. beş yüz toplarsın ama beş yüz taşımak zor ya. Bir de
Benim e, öyle taşıyıp da çok e, para kazanıp hatta böyle arkadaşlarla beraber ortak gidip toplayıp gezmeye gittiğimiz ya da ben kendim gidip de sonra akşamında ezdiğim günler olmuştur yani.
yani eskiden şey yapıyordum üniversite zamanlarında. Tabii artık üniversiteli değiliz. Yalan dünya. İşte yazın gidip bir kafeteryada falan çalışıyorduk. Komilik yapıyorduk. Garsonluk yapıyorduk. Barmenlik yapıyorduk. Tabii o zamanlar karlıydı. Asgari ücret iki bin sekiz yüzdü. Biz aylık alıyorduk. altı yedi milyar. Ama artık o şey yok. Ama düşün çaya geldiğini düşün. Bir de çay üç defa var. Birinci çay, ikinci çay, üçüncü çay var. Sen o kontağı güzel kurursan, çünkü her yerde aynı anda başlamıyor. Sahilde başlıyor ta tepeye doğru. Sen sahildekilerle başlasan, güzel bir kontağını kursan, otuz günün işte yirmi beş günü çalışsan günlük bin liradan yirmi beş bin lira. üç ay çalışsan ne ediyor? yetmiş beş bin lira. Zaten yemeğini veriyor sana. Sen bir ev tutarsın burada işte bir, birkaç kişi gelirsin.
Evini de veriyor birçoğu.
Evi de veriyorlar. Daha ne olsun anasını satayım. Yani düşünsene ya, üç ay geliyorsun. Hadi altmış milyarla gittiğini varsayalım. İnanılmaz bir şey ya.
altmış milyar yeni parayla mı?
Evet, altmış bin T L.
Mil, milyar. Milyar.
Nasıl bir öğrenci için altmış bin T L? Gitsen ev tutsan Isparta'da. Isparta'dan şey yapalım. İşte iki kişi tuttuk bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin lira. bin beş yüz çarpı dokuz ne ediyor? on dört bin lira senin ev kiran. Sana kalıyor kırk bin T L.
<laughs>
kırk yapar. İnanılmaz bir şey yani.
Peki bir şey soracağım sana.
Evet.
Çay toplayacak mısın?
Evet, toplayacağız.
Peki.
Evet arkadaşlar. Hadi ya hak. Şimdi çok derine vurmamaya çalışacağım.
Sol elini şuna tutar mısın?
Evet. Nasıl bu? Oha bak.
Güzel.
Muazzam.
Halı gibi.
Şşş.
<laughs>
Arkadaşlar yeni çay budamacınız geldi. Vallahi iyi kestim abi, biraz bir tık daha dibe değil mi?
Biraz daha derine girebilirsin.
Evet. Heh, şimdi tam oldu.
İyi Harzem, sana kolay gelsin. Elemanı da bulduk. Tamam ya, ben şurada azıcık bir, birkaç saat bir dinleneyim. Alım yerine taşıyor. Ya şimdi toplamaya da heves etti. Öğrenir. Tamam ya, tertemiz. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin ya.
Harzem takipçilerimize el salla.
Ne?
Takipçilerimize el salla.
Arkadaşlar gelin gelin.
O kadar yetenekli, o kadar kabiliyetli, o kadar güçlü, kuvvetlidir ki tek başına bütün çayı toplayabilir. Maşallah. Go.
Evet dostlar, şu an son hurcumuzu doldurduk.
Bakayım.
Şey yapacağız. Şimdi alım yerine gidelim. Belli saatleri var işte. Saat bir buçuk ile üç arasında alıyorlar burada. Bir miydi yoksa? Her neyse.
bir ile üç arası. Bu arada dün şurayı suladım ya. Ya bu fidanlar kurudu. Yağmur yağmadı ya, Arzım bayağı dalga geçti benimle Rize'de sulama mı yapıyorsun diye. Bunlar dipleri kumluydu çok. Bir de böyle on beş gündür böyle toprağa işleyecek bir yağmur yağmadı. Şöyle üstlerini budayım dedim fidanların. Baktım böyle şeye, kurumaya yüz tutmuşlar. İyi denk geldi yani. Bu var ya bir günde kurur bunlar.
İyi yaptık.
Hı.
Şimdi Razavit olayımız bitti bu dönem.
Evet.
Sonra dağa çıkacağız.
Hazabit okey.
Orada işler var.
Ha.
Onları yapacağız. Devam.
Hala ne haber, nasılsın?
Allah.
<laughs> Ben abi Sabit Bamat'ın torunuyum.
Ha, o Sebahat'ın Saniye mi?
Saniye'nin. He.
Ha, kız.
Ne haber?
Ha. Ha.
He. Dedim bir selam vereyim sana.
He, he, Ali, he, he.
Tanımayırım seni ama <laughs> buranın torunuyum.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
He. Ha böyle bir videonu çekeyim mi?
Torunumuz, torunumuz da evladımız. He.
Aynen maşallah. Gözlerin de çok güzel. <laughs> Sen neredensin?
<laughs>
Nereye oturuyorsun?
Ben Alparslan var ya, ondan az.
He. Ha öyle mi?
He.
Tamam. Ya ben çocukluğuma gelirdim de sonradan öyle koptuk ya.
He, he da he, abuçi.
He.
Bak işte bir yer gör, sen demesen tanımayacaktım seni.
Evet.
He, he, he.
Tabii nasıl tanıyacaksın ya? Çocuğuduk da o zaman. He. Sen neydiyse buraya böyle oturdun sen?
İyi. Biz çay vermiştik. E, on yana biraz vardı.
Hı.
E, Alparslan cumartesi pazar geliyor dedim, gel de topla. O da gelemedi yani, daha böyle parti şeyleri var ya. Etti bana telefon ki.
Ha bu ara seçim işleri vardı.
Etti bana telefon, ana ben gelemeyeceğim, ne de yarın ne bir gün ben gelemeyeceğim.
<laughs> Hmm.
Ben de bunları toplamıştım. Ha buraya kadar şey götürdün oraya bir komşu.
Hmm.
Buradan da şeref götürdün oraya.
Sattın mı?
Yok, daha da açmadı.
Ha, açmadı mı? Tamam onu beraber sen dersin bu ben satarım onu.
He. He, he, o, anacığım.
Evet. İyi bakalım.
O.
Gidelim. İyi hadi.
İyisin burada.
İyi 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 ki ya.
He, Sebahat'i şey, sen iyi.
Bir yer. İyi o da iyidir.
He, çok selam söyle.
He. Aleykümselam baş üstüne.
Sabri halam çok selam.
Sabire hala tamam. Senin ismini ben biliyorum ha lafın geçeği. Yani kulağıma kalmış tanımaydım seni ama.
He.
Tamam iyi bakalım. Hadi.
İyi günler, sağlıklı günler hepsine.
Sağ ol, sağ ol. Kendine iyi bak. <clears throat> Harzem. Oradasın. Ne haber? Bekliyorsunuz ha? Bir buçukta mı açacak? Merhaba.
Bir de sorsan bir de uzak.
Ya, ama öyle olmayı tabii. Tamam. İyi bekleyelim. Biz de bağlayalım çaylar.
Evet.
Bir de bir tartılalım ya.
doksan iki.
O yanlış tartıyor ya. Fazla tartıyor. İyi kâr ederiz ya.
Yok, doğru.
Fazla tartsın. <laughs>
Evet.
Bir üç beş kilo veresim var Harzem ya.
Vallahi ben daha bir gün, üç gün içinde bir kilo daha almışım.
Ha. Yiyorsun bu.
Yapıyoruz bu sporu da.
Vallahi topladığın çay yiyorsun Harzem ya. Güzel.
Şöyle kuştan boşaltıp.
Mis gibi çay ha.
Tabii.
Şimdi daha gelmemişler, bekleyeceğiz. Normalde bir üç arası da saat bir buçuk mu oldu? Bugün biraz geciktiler. Olsun, sıkıntı yok. O zaman şu anlık görüşürüz.
Evet.
Buranın Nazavit'in önceden bu dere içlerinde arazileri vardı. Benim dayımın, yani işte bu anneannemin, bu buranın, dedemin e, dere içerisinde arazisi vardı.
Yok yani.
Oradan işte böyle dere sel geldiğinde odun getirirdi. İşte oralara böyle kabaklık, mısırlık, işte kendirlik falan olurdu. Sonra böyle dereyi aldılar kalıbı, her yerde istimlak ettiler. Şu anda dere diye bir şey yok değil mi buranın?
Yani bir kanalın içinden geçen su gibi yani. Dere özelliği
Ama iyi oldu da temizlendi.
He. Ben çok seviyorum ya eski halini.
He.
He. Çok güzeldi.
ya önceden şeydi de abi, iki taraflı akıyordu. Belki ortası taşlıktı.
Evet, biliyorum. Aynen.
Bu tarafı daha şeydi, yalaktı böyle, öte tarafına hani yürüyerek geçemezdin. Öyle bir ak- ak- şey var, debisi var.
Geçemezdim. Ya şimdi bu da bir H E S yaptılar ya. O yüzde onunu salıyorlar da suyu şu an.
Ee, galiba dağlar arası işte e, geçiyor böyle kanallardan.
Salakaya almışlar suyu.
Aynen.
Evet ya, dereyi niye bitirdiler ya?
<laughs> Dere, aslında su kaybolmuyor bildiğim kadarıyla.
E, te, öyle temizlendi böyle.
Şimdi suyu taşımaktan kaybolmaz da derenin de şeyi bitti galiba, debisi.
Kaybolmuyor değil. Ama şeyi aldılar onu da, tünelde Salaka tarafında aldılar. Şu anda yüzde on galiba akan şey deresi. Eskiden şöyle değildi. Buraya bayağı göller möller biz giderdik, yüzerdik. Ne bileyim işte balık tutulurdu, işte akşam içilirdi, yiyilirdi falan. Dere sosyal alandı.
Tabii canım. O derenin içi dediğin gibi de sabah yazın fix menü.
Evet.
Sabah gidiyorduk dere- dereye yüz falan dinlemek, mısır pişir oraya falan.
Evet. Tamam. Aynen.
<laughs> Akşam eza- ezanına kadar <laughs> akşam ezanına kadar oradayız.
Mısır da hazır. <laughs> Aynen. Akşam sofra muhabbet.
Aynen.
Evet, dere iyiydi ya. Sen e, sen tabii biliyorsun değil mi? Buralar yapalı çok olmadı.
Tabii senin çocukluğun aynı ben de öyle.
Ya ilk şeydi işte bu derenin kenarına taş dizme ile başladı o duvar işleri.
Ha, evet. Evet.
Ondan sonra baktılar her e, dere gelmede o bozuldu tabii.
Hı hı.
Dere kendi yatağını bulma olayı var ya.
Evet.
O yüzden
Benim hiç hoşuma gitmedi ya.
Böyle ne kadar hava
O duvarları kaldırmak lazım abi.
abi
Yani dere yatağına bir şey yapacak diye bir dereyi yok edemez.
tabii tabii.
<laughs>
Yani onu daha böyle kontrollü yukarısında o suyu etkiliyor mesela.
Evet.
Kontrollü kalsaydı orada bir iki barajla kontrollü şekilde su verilseydi daha da doğallığı bozulmadan.
Bir de bir şey diyeyim mi sana? Önceden dere geldiğinde hiçbir evi bilmem nereyi falan aldı diye ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Çünkü dere yatağın ev yok diye. Evet. Şu anda şimdi geçen bir o büyük sel oldu ya. O Gürgen Deresi de gelse komple sökecekti de sökemedi işte.
Evet.
Evet.
Bundan
Yer yer şey söktü de.
Ya kimi yerleri söktü ama tam edemedi işini değil mi?
Ee,
bundan altmış sene önce, yetmiş sene önce
<laughs> Evet.
dereye kaldı Nizamettin'den de Kerem'in Memişemize var.
Ha.
ee,
Şeye ortaya. Dere geldi.
Geri dön Nizamettin geri, Nizamettin geri.
ee, Nizamettin.
Ya Sabri Aman müdür olan.
Milli balabada Nizamettin gel gel.
Ne ettiler oraya? Ağaca falan mı çıktı? Nasıl kurtardı?
Ha,
Ağaca değil mi?
Heyecan.
Evet.
O birden gelme olayını ben yaşadım.
Ola
Hmm.
Şu sizin e, Vonit'in ötesinde topçulardaydım.
birkaç da şey gidiyor.
Anons ettiler. Yani yukarıdan bildiğin o böyle katarak bir geliyor yani.
o çok cesur
Hmm. Ona var ya erken uyarı sistemi şu anda yapılabilir ha. Yani belli yerlere mesela şu anda zaten dereye inemiyorsun da eskiden olsa sireni çal hadi bakalım çıkın dereden.
Ha. Hmm. Şey yapıyorlar işte e, cami hoparlörlerinden bağırı şey yaptılar, e, duyurdular gelecek hesabı.
Evet. Ya suyun debisi belli bir yere ulaştığında sonuçta sensörlerle ölçülebilir, değil mi?
Evet.
Dur bakalım ya. Ya bu dere işi kötü oldu Arzum.
Aynen.
Önceden dereye var ya mesela böyle şeyden yani karşıdan karşıya komple dere yatağıydı. Yani bazen işte dere çaylıkları alırdı. İşte oralara sonra mısır ekilirdi falan. Oradan balık alınırdı. Böyle bir dere şeydi yani.
Çok balık olur da eski.
Ee, bir aktivite, bir sosyal alandı.
Anam derdi çok.
Şeydi ya mesela iki taraflıydı ya. Bir tarafı bölüyorlardı mesela mahalleli olarak ha.
Ha, sabah kesmek. Ha, değil mi? Evet.
Onu bölüyorlardı, kurutuyorlardı dereyi. Ee, orada balıklar tabii
Balık. Evet.
Eski de çok balık olur.
yerli.
Çok balık olurdu ya.
Satıl kur şey, anam derdi anlatırdı.
Evet.
Sabahtan giderdik dedi böyle sepetle alırdık.
Yok canım ya. Bu sene önceden bu kadar almıyor. Bu sene belum biraz daha fazla ağrıyor ya.
Ya bu dereleri var ya el birliğiyle yok etti. Elektrik verildi bunlara <laughs> balık tutmak için. <laughs> Hunharca işte fabrikalar bilmem neler yıllarca mesela filtresiz olarak şey akıttı.
Ağırdı çok.
Yani elektrikten yok edemezsin gene balığı da. Yani öyle bir algı olarak da bizim çok bir saygımız yoktu dereye galiba.
Yani biraz yani yağmur yağıyor nasılsa hesabına gittik ya. Biz şimdi dere mesela şöyle bir yer olsa hiç yani az yağmur olsaydı o suyu böyle içmeklik olarak doğa bırakırdık bence yani.
Evet.
Biraz öyle şeyde nasılsa yağıyor her yer su, su zaten.
Evet, evet.
<laughs> Dere o yüzden işte.
Ama öyle değilmiş. Ya yine de bizim kirletebilme potansiyelimiz daha az ya. Yani o sanayiyi ona göre aslında şekillendirmek gerekiyor.
Tabii tabii ya.
Abi sonra da çok bilirler.
Ya Osman abi de geliyor.
Şeyleri bağladılar orada.
Evet. Ya evet. Aynen öyle.
Eskiden çamaşır yıkardık onlar. O kadar tatlı kokardı
Ha.
Tabii tabii.
çamaşır.
Eski
O bir de böyle taşa vurdukça dere bir güzel kokar değil mi?
He. Yani.
Yani,
Tamam.
yani şehirleşme geldikçe o doğallık daha yukarı doğru çıkıyor. Bakalım nereye kadar çıkacak işte.
Evet.
Değil mi?
Ne bileyim ya. İki ucu kirli değnek. Aynen. Dur bakalım.